Yarışmaya katılacak kadar iyi olduğumu düşünmüyorum. Ben bu yarışmaya katılamam. Sandiya, bu çok büyük bir yarışma. Dünyanın her yerinden insanlar yeteneklerini sergilemeye gelecek. Orada Puşkar'ın Hanuman Caddesi'ndeki küçük bir tatlıcıya yer yok. Bu benim için fazla büyük bir hayal. Bu hayali kuramıyorum bile. Ben bunu yapamam Sandiya. Hayır.
Suraj, daha denemeden başaramayacağını nasıl söyleyebilirsin? Yemek yapmak senin hem mesleğin hem de tutkun. Buradaki her mutlu günün merkezinde senin tatlıların var. Çünkü herkes senin tatlılarını olağanüstü lezzetli buluyor. Sen bu üne bir günde kavuşmadın. Bunun için çok çalıştın. Bu azmin ve yeteneklerin sayesinde oldu. Bu yarışma biraz büyük olabilir. Ama konu yine yemek değil mi? Hem eğer derdin iletişimse o zaman hatırlıyor musun? Sen daha sabah demiştin. Müziğin ve yemeğin. Bu ikisinin dilinden anlamayan yoktur. Suraj, Bayan Juliana pasaportunu düşürdü. O pasaportu binlerce insan bulabilirdi ama sen buldun. O evimize geldi ve senin yaptığın yemekleri, şerbeti denedi ve seni çok takdir etti. Neden? O bir yabancı. Bugüne kadar hiç Hint yemeği yememiş. Ya da ikiniz birbirinizin dilinden anlamıyordunuz. Ama o yine de seni anladı ve yaptığın yemekleri övdü. Neden? Neden Suraj? Sadece ve sadece senin yeteneklerin sayesinde. O bana bu tavsiyeyi verdi. Bu yarışmaya katılmanı istememi söyledi. Çünkü yeteneklerini ve potansiyelini fark etti. Suraj, bu Tanrı'nın sana verdiği bir fırsat ve böyle fırsatlar hayatta bir kez gelir. Bu fırsatın değerini anlaman gerek. Sorun kazanmak ya da kaybetmek değil, yeteneklerini sergileyebilmek. Ben biliyorum, bu aile de biliyor. Sen de bunu biliyorsun. Sen harika bir tatlıcısın. Altın dokunuşun sadece bir yemeği değil, insanın hayatını da değiştirebilir. O yüzden neden olmasın?
Sandiya, sen de buradaki herkes de. Ben de bu kadar yetenek görüyorsunuz çünkü hepimiz ailenin bir parçasıyız. Ama ben o kadar da özel değilim. Böyle bir yarışmayı kazanmaya geçtim. Ben bu yarışmaya katılamam bile. Vikram, sen söyle. Yanlış mı düşünüyorum ben?
Ben sana tamamen katılıyorum abi.
Ha?
Biz ne o ülkeyi biliyoruz ne de dilini. O ülkeye gidip böyle bir yarışmayı kazanmaktan bahsetmek bence biraz fazla yüksekten uçmak. Yanılıyor muyum? Yani beni bir düşünsene. Ben mağazama ne kadar pahalı bir sarı koleksiyonu alırsam alayım bir yabancı gelip satın alır mı?
Suraç abi, buradaki güzel işini bırakıp oraya gitmen, orada mağlup olup kendini küçük düşürmek doğru olur mu hiç? Senin bu yaptıkların sana yeter.
Evet abi. İnsanlar elindekilerle yetinmeyi bilmeliler.
Sandiya'nın şu sıralar evdekiler üzerinde müthiş bir etkisi var. Ona arka çıkman sana fayda sağlar Mina. Ben öyle düşünmüyorum. Demek istediğim, Sandiya çok zeki ve çok anlayışlı. Hem İngilizce de biliyor o. Dünyayı tanıyor ve anlayabiliyor. Bana kalırsa Sandiya akıllı bir kadın ve Suraç abinin itibarını zedeleyecek bir şey söylemez.
Mina gelin kesinlikle doğru söylüyor. Ha? Kendini sınırların içine hapsetmemelisin. Dışarıdaki dünyayı da tecrübe etmen gerekiyor. Kabul ediyorum, bu çok zor bir iş. Ama imkansız da değil. Zaten bu dünyada kolay yarış diye bir şey mi var? Yani bana kalırsa Suraç bu yemek yarışmasına mutlaka katılmalıdır.
Anne. Anne sen ne düşünüyorsun? Oğlunu senden daha iyi kimse tanıyamaz.
Gelin, bu yarışmaya ne sen katılacaksın ne de ben. Katılacak olan kabul etmiyorken ona baskı uygulamanın manası yok.
Ama anne...
Bu meseleyi uzatmanın kimseye bir yararı yok. Neden öyle boş boş suratıma bakıyorsunuz? Gidin. Herkes kendi işine baksın. Yürüyün. Ya sen? Sen yazılı davetiye falan mı bekliyorsun? Yürü.
Baksana Vikram. Beni duyuyor musun? Benim hiç uykum yok. Biliyor musun? Sanki şu an odada bir sürü hayalet dolanıyormuş ve önümde dans ediyormuş gibi geliyor. Baksana Vikram. Geçen duyduğuma göre bir anne ne hissediyorsa annenin karnındaki doğacak bebek de aynısını hissedermiş. Yani oğlumuz veya kızımız hangisiyse artık o da böyle hissediyor olabilir mi Vikram? Ha?
Hayır hayır oğlum. Korkma sen. Senin baban burada, yanında ama biraz uzakta. Korkma sen. Biz Hanuman Caddesi'nde oturuyoruz. Buraya hayaletler giremez. Çünkü bu caddede çok önemli insanlar oturur. Hem ben buradayım bak. Evet, buradayım, korkma. Bak Vikram, gerçekten çok korkuyorum ben. Bebeğin de öyle. İşte böyle. En azından seni kendime biraz yaklaştırabildim. Şimdi göreceksin, öyle güzel ve akıllıca oyunlar oynayacağım ki bir gün kendi kendine yanıma geleceksin.
Sandiya bu yarışmaya katılmam konusunda çok hevesliydi. Ben hayır deyince kalbi çok kırılmış olmalı. Benim bu meseleyi Sandiya ile mutlaka konuşmam gerek. Sandiya, Sandiya, dükkana çok tuhaf müşteriler geliyor bazen. Bugün de bir tane geldi. Bütün tatlıların fiyatlarını sordu. Sonra da dedi ki hepsinden azar azar koy, 1 kilo olsun. Ve Çotu çok öfkelendi adama.
Suraj, görüyorum ki bir şey anlatmaya çalışıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.